AltinKum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz 500 metrekare arsa içerisinde 4+1 açık mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Daha önce bu villayı tanıtmıştık. Fiyatı 16 milyondu. Şu an güncel fiyatımız 19 milyon TL. Aynı zamanda da içine mobilyası da alındığı için tekrardan bir video çekelim dedik. Fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmak istiyorum. Hemen burada bir araçlık özel otopark alanımız bulunuyor. Dilerseniz buranın üstünü de kapatabilirsiniz. Aynı zamanda otomatik açılımlı bir burada giriş kapımız da var. Otopark girişi veya girişi aynı kapıdan verilmiş. İki basamakla da villamızın seviyesine çıkıyoruz. Yerden iki basamak yüksekte yapılmış. Hemen sağ tarafında bir kamelya alanı oluşturulmuş. Böyle güzel, burada yazın keyifli vakitler geçirebileceğiniz, akşam burada oturabileceğiniz bir alanınız var. Bunu da işte üstünü falan kapatılmış. Güzel bir kamelya alanımız var burada. Hemen burada iki tane şezlongumuz var. Denge deposu ve motor alanı burada. Savaklı sistemden yapılmış müstakil havuzumuz bulunuyor. Tam karşımda bir tane yapay şelalemiz bulunuyor. Hemen burada havuz başında jacuzzi'miz var ve bir tane de çocuk havuzumuz bulunuyor. Aynı zamanda böyle merdivenle de havuza inebilirsiniz. Bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Gayet güzel, pahalı bir işçilik ve ömürlük bir işçilik oluyor. Çok güzel bir peyzaj çalışmamız var. Çok güzel ağaçlar ekilmiş. Palmiye ağaçları, muz ağaçları. Güzel bir peyzaj çalışmamız var. Hemen burada bir ön cephedeki veranda alanımız, zemin terasımız bulunuyor. Burada güzel bir 8 kişilik bir yemek masası konulmuş buraya. Hemen mutfak da burada olduğu için burada yazları burada yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alanınız var. Hemen tam karşımda da bir tane salıncak yapılmış. Sabit bir salıncağımız var. Tam müstakil bir villa geziyoruz. Gördüğünüz gibi böyle arka tarafa kadar gidiyor. Müstakil bahçemiz, peyzaj alanımız. Diğer taraftaki peyzaj alanımızı da gösterip arkadan villamızın içerisine doğru geçiş yapacağız. Şöyle tam köşeye geç istersen, şöyle biraz dış cepheye de bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Aydınlatmaları falan harika olmuş. Renk uyumu süper olmuş diyebilirim. Yine ön cephede kullanılan reflekte camlarımız da gayet güzel bir görüntü sağlamış. Bu dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden dışarıyı görebiliyorsunuz. Bu da güzel bir hava katmış. Dediğim gibi çok güzel bir peyzaj çalışmamız var. Burada güzel çam ağaçlarımız ve çimlerimiz ekilmiş. Yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Tam müstakil 500 metrekare arsamız var. 500 metrekare arsa payına sahibiz. %30 imarlı, yani yaklaşık 100-110 metrekare taban oturumuna sahip. 100-110 metrekare taban, 100-110 metrekare karede ikinci katımız, toplamda yaklaşık 200-220 metrekare kapalı kullanım alanına sahibiz. Arsamız 500 metrekare. Çelik kapıdan içeri giriş yapar yapmaz burada bir ufak holümüz var. Bir koridor alanı bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafımda Hemen sağ tarafımda bir vestiyer alanımız var. Burada güzel lake malzemeden ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, elbiselerinizi asabileceğiniz, çıkarken kendinize bakabileceğiniz bir aynamız var. Hemen burada Audio marka akıllı ev sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Sol tarafında da bir banyo lavabomuz var. Giriş katta bir odamız mevcut olduğu için giriş kattaki WC'ye banyoda eklemişler. Burada güzel bir duş alanımız var. Kapının tam arkasında gömme rezervuarımız bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Buraya çamaşır makinesi yeri yapılmış. Dediğim gibi full eşyalı bir villa geziyoruz. Samsung marka bir çamaşır makinemiz var. Buraya da termosifonumuz konulmuş. Hemen burada da güzel bir Hilton lavabomuz var. Koridoru geçtikten sonra salon ve mutfak alanındayız. Burada gerçekten mobilyalarımız da birinci sınıf işçilik ve kalite. Mobilyalarımız da gayet güzel. Tabi siz isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Farklı değişiklikler alınan mobilya firmasından farklı değişiklikler de yapılabilir. Burada iki tane koltuğumuz, iki tane berjerimiz bulunuyor. Ortada güzel bir sehpamız var. Onun üstünde de güzel bir dekoratifliğimiz var. Tam karşımda da televizyonumuz bulunuyor. Dediğim gibi bu ön tarafta kullanılan reflekte camlar da evin aydınlatması için gayet güzel olmuş. Hemen burada da bir yemek masamız bulunuyor. Dışarıda da bir tane yemek masamız vardı. Burada da bir yemek masamız var. Tam karşımda güzel boydan. Zaten bu villayı eşyasız tanıtırken buraya bir yemek masası gayet güzel olacaktır demiştik. Müteahhit firma da buraya yemek masasını koymayı unutmamış. Burada güzel bir ada mutfağımız var. Yine bar sandalyeleri konulmuş. Atıştırmalıklarınızı yiyebileceğiniz bir alanınız var burada. Siyah renkte granit malzemeden mutfak tezgahımız var. Ve ahşap desenli güzel mutfak dolaplarımız var. Hemen burada bir havalandırma penceremiz bulunuyor. Gayet geniş bırakmışlar havalandırma penceresinde. Siyah renkte çelik evyemiz. Yine Samsung marka bulaşık makinemiz var. Hemen burada Samsung marka bir mikrodalgamız ve altında fırınımız bulunuyor. Yine burada da Samsung marka buzdolabımız var. Gayet güzel ve kullanışlı bir mutfak alanımız var. Burada gayet güzel aydınlatmalarımız bulunuyor. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız, tavanda spot aydınlatmalarımız ve böyle şerit led aydınlatmalarımız var. Hemen giriş kattaki odaya geçelim. Burada zemin kattaki odamız var. Zemin kattaki oda gerçekten gayet güzel oluyor. Çünkü bunun ilerisi de var yani. İleride yaşlandığınız zaman, yürümekte zorluk çektiğiniz zaman üst kata çıkmanıza gerek kalmayacak. Burada giriş katta gayet geniş bir odamız var. Giriş kattaki oda olmasına rağmen gayet geniş bırakılmış. Bir tane klimamız var burada.
Burada oversize yatağımız bulunuyor. Hemen buraya dolap düşünülmüş. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız var. Burada o dışarıdaki ön taraftaki zemin terasına çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz bulunuyor. Bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemi mevcut. Burada da güzel bir şifonyer bırakılmış buraya da. Aynalı bir şifonyerimiz var. Hemen üst kattaki odalarımıza doğru çıkalım. Toplamda 4 tane oda gezeceğiz. 4+1 açık mutfaktan oluşuyor villamız. Burada güzel bir tablo kullanılmış. Merdiven arasında güzel bir sarkık avizemiz var aydınlatma açısından. Alüminyum korkuluklarımız takılı. Merdivenlerimiz mermerle kaplanmış. Şu an üst kattayız. Gayet geniş bir koridor alanımız var burada. Hemen burada bir galeri boşluğumuz var. Alt katta söylemeyi unuttuk. Burada bir galeri boşluğumuz var. Burada da güzel bir sarkık avize kullanılmış. Buradan aşağıyı da göster istersen. Burada güzel bir galeri boşluğumuz var. Alt kattaki odayla hemen hemen aynı büyüklüklere sahip. Burada ikinci yatak odamız var. Dediğim gibi aynı özelliklere sahip. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız. Yatak başlığının arka planında da güzel bir çalışma da var. Alt katta da vardı. Klimamız takılı. Oversize yatağımız. Tam karşımda dolabımız. Burada da aynalı şifonyerimiz var. Hemen burada da bir tane balkonumuz bulunuyor. Balkonun bahçe mobilyaları da alınmış. Bütün mobilyalarımız alınmış. Full eşyalı demiştik zaten. Burada güzel bir doğa deniz manzaramız var. Şu an hava biraz kapalı. Deniz gözüküyor mu videoda bilmiyorum ama bir güzel bir deniz manzaramıza da sahibiz. Buranın üstünü ahşapla kapatmışlar. Binanın dış cephe rengiyle de gayet uyumlu olmuş. Ahşapla kapatmaları iyi bir fikir gerçekten. Bu ikinci yatak odamızdı. Burada üçüncü yatak odamızdayız. Ebeveyn banyolu yatak odamız burası. Yine aynı özelliklere sahip. Yerlerde 60'a 120 seramimiz var. Tavanda çok güzel şerit ledlerimiz ve spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Burada bir klimamız var. Oversize yatağımız. Yatak başlığı için iki tane aydınlatmamız bulunuyor. Tam karşımda elbise dolabımız var. Hemen burada bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Burada bir duşakabin düşünülmüş. Havalanma penceremiz var. Gömme rezervuarımız ve Creal Style marka Hilton lavabomuz var. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışmamız bulunuyor. Renk uyumu gayet güzel olmuş. Hemen burada da arka cepheye bakan bir Fransız balkonumuz var. İnşaatlar da hız kesmeden devam ediyor. Çünkü inşaat yasağı 15 Eylül itibariyle kalktı Didim'de ve inşaatlara başlandı. Hemen burada ortak kullanım alanına sahip genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada bir duşakabin yine düşünülmüş. Visan marka gömme rezervuarımız. Creal Style markada Hilton lavabomuz bulunuyor.
Dediğim gibi burada son yatak odamızdayız. Burayı da çocuk odası olarak tasarlamışlar. O diğer odalarımızdan birini ebeveyn odası, birini misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Burada da çocuk odası tasarlanmış. İki tane tek kişilik yatağımız var. Yerlerde 60'a 120 porselen seramik çalışmamız, klimamız da takılı. Güzel bir tablomuz var burada. Hemen burada bir aynalı şifon yerimiz var. Hemen burada da elbise dolabımız bulunuyor. Burada da aynı şekilde bir tane balkonumuz var. Buranın da bahçe mobilyası konumlandırılmış. Burada da yine aynı manzaraya burada da sahibiz. Dediğim gibi bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. 500 metrekare arsa içerisinde 4+1 açık mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Müstakil gayet geniş kullanışlı bir havuzumuz var. Özel otoparkımız ve geniş peyzaj kullanım alanlarına sahibiz. Villamızın güncel fiyatı 19 milyon TL. Full eşyalı olarak teslim edilecektir. İskanı alınmış, kat mülkiyetine çevrilmiş şekilde direkt tapunuzu alıp gelip oturabilirsiniz. Fiyatımızda pazarlık payı mevcut. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, bu villayı canlı görmek isterseniz de sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.